Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. O babasının gülüdür, o babasının gülü. O babasının gülüdür, gülü. Eşek sıpası. Şu kanatlarını diz de yavrularınla beraber uçurayım seni. Bakalım bir şey var mı altınızda? Hmm. Yavrular da çıkacak. Bu yavrular büyüyene kadar, bu yumurtalar çıkıp büyüyene kadar mavi artık tamamen kanat fekini falan düzeltmiş olacak. Havalar da düzelecek. Artık mavi yavaş yavaş yine uçurmaya başlayacağız inşallah. Çünkü bayağı bir yatırdık. Kuşu hantala bağlamanın bir anlamı yok. Şu iki tip gitti. Onlar bugün yarın gönderilecek, gidecekler onlar. Üç tane kaldı burada tiplerden. İki tanesi zaten benim. Kendime ayırdım. Bir tane de kendi eke dişim. Oğlum bir dur, bir dur, bir dur eşek sıpası ya. Atmaca gibisin ya. Vallahi billahi ya. Geliyorum buraya bir şeyler göstereceğim. Yok. Sürekli beni dövüp duruyor. Ağzına tükürdüğümün eşeği. <laughs> Ya arkadaşlar bu abimin yakalamış olduğu kaçağın yavrusu ne kadar güzel bir şey çıktı ya. Ne kadar güzel bir şey çıktı maşallah ya. Doğru bir eşleşme yapmışız. Gerçekten doğru bir eşleşme yapmışız. Yani bu kadar iyi bir yavru çıkacağını yani gerçekten ben bile hayal edemedim. Aklımın ucundan bile geçmedi. Ama az çok böyle şekeri tarzı bir şey çıkacağını düşünmüştüm. O siz çok güzelsiniz de. Bilmiyorum. İkiniz de çok güzelsiniz. Ama sizi vereceğim galiba. Öyle gözüküyor. Bak maşallah ala yavrularımız büyümeye başladı. Ala yavrularımız kocaman olmaya başladı. <coughs> Günlük böyle gelişim videoları çok güzel oluyor aslında. Bana bile bazen sürpriz oluyor arkadaşlar. Bana bile bazen sürpriz oluyor. Bak mesela görüyor musunuz? Kafa düzeliyor. Anlık izliyorsunuz. O güzel bir şey. İyileşim süreci, yavruların büyümesi. Dün mesela bu yavruyu gördünüz. Biraz daha küçüktü. Bugün görüyorsunuz biraz daha büyümüş.
Mesela bir babanın yavrularını doyurma anını izliyorsunuz şu an. Tabii bizi gördü, biraz çekindi. Minikler, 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 minikler. Çirkinler sizi lan. Sizi çirkinler sizi lan. Arkadaşlar çok muazzam bir yavru çıkmış ya. Yalnız size şunu söyleyeyim. Yumurtalardan bir tanesini kırdılar. E, folluğu değiştirdim. Bunun içine süpürge dalları atmıştım. Hepsini atmışlar. Folluğun içi boşalmış. Boşalınca da böyle yumurtalar birbirine çarpıp bir tanesini kırmışlar. Bu aile güzel bir aile ya. Bu aile gerçekten güzel bir aile. Küçük eniştenin yavruları, yavrusu bile <laughs> şahane ötesi bir şey çıkmış, şuraya bak. Ama yavru çok iyi ya. Bu yavru gerçekten muazzam. Yarısını babaya almış, yarısını anneye almış. Tuhaf bir yavru çıkmış. Burada kimler vardı? He. Burada sarı ve kırmızı çakçıllarımız. Evet, burada da bakın yavrularımız artık büyümeye başladı maşallah. Her ikisi de anneye çekmiş. Ben bir tanesini kırmızı beklerken her ikisi de sarı çıkması tuhaf. Erkeğin kırmızı olup alttan anneye vermesi annenin damarının daha ağır bastığını gösterir. Ama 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 yüzde doksan ikinci ağzı baba bekliyorum. Ne yapıyorsunuz lan serseriler? Enişte oğlum. Enişte diye mi girdin oğluşum? Diye mi girdi babasının gülüdür? Oo, seni yerim lan eşek sıpası. Bu sefer küçük eniştenin yumurtalarını heba etmedim arkadaşlar. Altlarında bıraktım. Ama aranslardan da bir yumurta var altlarında. Bakacağız. Büyük ihtimalle aransların yumurtasını bu alanın altına kaydırabiliriz. Öyle bir düşüncem var. Şu an değil ama çıkmaya yakın. Öyle eşitleyeceğiz yavrularını. Tabii küçük enişte her üç yavruyu da çıkartırsa. Aslan parçalarım yavruları yine büyümeye başladı. Altlarında bir tane de çakçıllı var. Ya işte böyle denk getirmek de güzel bir şey arkadaşlar. Şu seriyi görüyor musunuz, seriyi? Bu seri çoğalacak. Seri bayağı bir çoğalacak. Herkesin gözü bunların üzerinde olacak, göreceksiniz. Şu an bile konuşulmaya başladılar. Şu an bile konuşulmaya başladılar. Ama size şu kadar söyleyeyim. İki ay sonra <laughs> bunlardan çok konuşurlar. Alalardan bayağı bir konuşacaklar.
Bak bu yavrularımız da yavaş yavaş büyümeye başlıyorlar. Bak görüyor musunuz? Annenin altındalar. Ama annemiz de çok güzel ya. Annemiz de çok güzel, babamız da çok güzel ya. Gerçekten şuraya bak. İyi kuşlar bu sene eşle, eş, eşledim arkadaşlar. Gerçekten. Gerçekten hem görsellik olarak hem de e, iyi yani güzel eşlemeler yaptık. Siz ne yapıyorsunuz lan? Tüye girdiniz ha. Yoğun tüye girdiniz. Şu iki yavru biraz keyifsizlik yaşadı ama e, bu aralar yine toparlamaya başladılar. Şöyle şunun burun kısmını yakınlaştıracağım. Islaklık mı var, su mu içmiş? Bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. En ufak bir dikkatsizlik, gözden kaçan bir durum oluştu mu sıkıntı yani. Bu işler şakaya gelmez. Bu sefer her iki yumurtalarımız da dolu dostlarım. Limonilerim. Limonileri çok seviyormuşsunuz. Bu sefer inşallah Allah'ın izniyle dişimiz her ikisini de çıkaracak. Ama inşallah, inşallah bir tanesi anneye çeker. İnşallah bir tanesi anneye çeker. Şekil baba olsun ama tip anne olsun. İşte o zaman kral devreye geçecek. Sezgin Baba o zaman devreye geçecek. O zaman Sezgin Baba devreye geçecek işte. O zaman Sezgin Baba ne yapacak göreceksiniz. Hey, maşallah benim güzel evlatlarıma maşallah ya. Ardizoların aha babalarıdır ha. Vallahi benekli ardizoların aha babalarıdır. Karizmayı görüyor musun? Maşallah. Evet burada aha aha gör bak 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 gördünüz mü bak bak ne olmuş. Bak bak ne olmuş bak bak farkına varmasak bak görüyor musun dışkı göze gelmiş Hayvan kör olacaktı. Hemen bunu düzeltelim. Hemen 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 hemen. Hemen bunu düzeltelim. Gidiyordu ha. İşte bak. Günlük rutin kontroller yapılması gerekiyor arkadaşlar bak. Dışkı gözüne gelmiş. Bak hayvan kör olacaktı gidecekti. Bir dakika. Dostlar son anda farkına vardık. Gözlerini temizledik. Ama ufak bir keyifsizlik oluşturmuş. Bir bulgar hapı bir de damla attım. Allah'ın izniyle yarına hiçbir şey kalmaz. Toparlayacak. Ha, gözlerini açtı. Çıkın oradan.
Hı. Şuraya baksana. Onlar birbirlerinin üzerine dışkı bırakmış ha. Ya da yüzüm yüzüm mü oraya değdi, ondan dolayı mı oldu anlamadım. <clears throat> Orada yavrular büyüyor. Şunun tipine bak Allah aşkına. Bak kıpırdamıyorlar ha. Bak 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 bak. Hareketlere <laughs> İkisi de çok güzel. Ama erkeğin gözlerine hastayım. Harbiden erkeğin gözlerine hastayım. Buradaki dişimiz büyük ihtimalle yumurta bırakacak. Şekerlere devam. Şekerlere devam arkadaşlar. Şekerler bu sefer her ikisi de babaya çekmiş. Renk olarak da aynı baba. Baba şu an tüyde. Biraz çirkin gözüküyor olabilir ama tüyden sonra çok yakışıklı olacak benim oğlum. Artık tam ekeleşecek. Neyse kendinize iyi bakın. Hepiniz cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.